Dahil olmak isteyen Hukukçular Derneği Başkanı Cahit Özkan, her şeyin canlı yayın konukları.
B D P eş başkanı Selahattin Demirtaş bugün Diyarbakır'da Güneydoğu'da iki dilli hayata geçeceklerini açıkladı. Demirtaş'ın yaptığı tarife göre bu lokanta menülerinden şehir tabelalarına kadar her yerde Kürtçenin Türkçe ile birlikte kullanılması anlamına geliyor. Demirtaş bunun için anayasa değişikliğini beklemeyeceklerini de söyledi. B D P'nin bu kararını partinin grup başkan vekili Bengi Yıldız'la konuşacağız. Bengi Yıldız'la meclisten bağlanıyoruz. Bengi Bey merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Teşekkürler. Ee, bu partide daha önce konuşulmuş, kararlaştırılmış ve bir strateji nasıl uygulanacağı kararlaştırılmış e, bir karar mı, e, bir, bir eylem mi? Yoksa e, eş başkanın Diyarbakır'da yeri geldiği için söylediği, spontane söylediği bir şey mi?
Şüphesiz bir kararlaşmamız var ama nerede, ne zaman her günlük yaşamımızı planlamıyoruz. Bir kararlaşma var, o da Kürtçenin bütün alanlarda kullanılmasına ilişkin bir kararlaşmamız var. Partimizin yetkili organlarında kararlaştırıldı. Biz de bunu ihtiyaç duyduğumuz yerde ve zamanda tabii belirliyoruz. Ve bunu konuşuyoruz. Parlamentoda konuşuyoruz, dışarıda konuşuyoruz, basının huzurunda konuşuyoruz. Sayın Eş Genel Başkanımız da Diyarbakır'da konuştu bunu. Zaten fiiliyatta bunu uyguluyoruz. Ve devletin de, hükümetin de bu, bunu görmesi gerektiğine inanıyoruz. Bir halk nasıl yaşamak isterse bizce öyle yaşar. Önemli olan o yurttaşların yaşadığı devletin, hükümetin bu gerçekliği görmesi, yasalarını ve anayasasını buna göre değiştirmesi lazım. Ama Türkiye'de bakıyoruz ki milyonlarca insanın konuştuğu dil anayasa ve yasalar gerekçe gösterilerek yok farz ediliyor veya bir halka deniliyor ki yasaya ve anayasaya siz uyun deniliyor. Halbuki ortada binlerce yıllık tarihi olan bir kültürden, bir halktan, bir dilden bahsediyoruz. Bu devlet eğer bizim devletimizse, bu hükümet eğer bizim hükümetimizse kendisini bize göre de uyarlayacak. Kürt vatandaşını da görecek, Kürtlerin de dilini görecek, onun da kültürünü görecek ve kendisini ona göre bir düzenleyecek. Şu anda karşımızda bizi tanımayan, bizim dilimizi, kültürümüzü, tarihimizi görmezlikten gelen bir devlet sistemi var. Bir anayasa var ve yasalar vardır.
Peki Bengi Bey, şimdi devlet bu düzenlemeleri yapmıyor. Siz de, de buna karşılık e, bir dayatmayla, bir fiili durum yaratarak bunun sağlanması peşindesiniz anladığım kadarıyla. Dolayısıyla ortada anayasaya aykırı, yani yasalara ve anayasaya aykırı bir durum çıkacak. E, bunu nasıl göğüsleyeceksiniz? Örneğin ilk etapta meclis başkanı bunun parti kapatma gerekçesi bile olabileceğini söyledi. Bundan endişe etmiyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Yani bir dayatma olarak görülmesi, Türkiye'de yirmi milyon insan var ve oradadırlar. Yani Türkiye'nin her yerindedirler. Özellikle de Kürt coğrafyasındadırlar. Onların yirmi milyon orada olması, onları görmezlikten gelmek mi bir dayatmadır, yoksa o halkın her yerde biz buradayız, ey devletim, ey hükümetim, beni gör, ona göre kendini formüle et, düzenle demesi mi dayatmadır? Doğrusunu isterseniz bunu kamuoyunun vicdanına sunuyoruz. Ama tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Sayın Meclis Başkanı'nın bu yaklaşımını da yadırgıyoruz. Çünkü biz diyoruz ki bu işin çözüm noktası parlamentodur. Eğer parlamenterler, bir partinin eş başkanları bu meseleyi konuştuğunda Türkiye'de bu kadar olay oluyorsa gelin bunu anayasal ve yasal bir zeminde çözelim. Eğer çözmezseniz biz bunu yaşarız, kendi dilimizi yaşarız, kültürümüzü yaşamın bütün alanlarında konuşuruz demesini Sayın Cumhurbaşkanı ve Meclis Başkanı'nın yadırgamaması lazım. Bunu bir parti kapatma sebebi olarak göstermeleri dünyadaki evrensel yasalara sırtını dönmeleri demektir. Partilerimizi kapattılar mı? Kapattı. Peki hepsi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden, Sayın Cabas şunu söyleyeyim.
Peki Bengi Bey, şunu sorabilir miyim? bin dokuz yüz doksan bir yılında bin dokuz yüz doksan bir yılında tam on dokuz yıl önceydi.
İ- iki gün önce,
E, Leyla Zana e, mecliste e, seçildikten hemen sonra, seçimlerden hemen sonra kürsüye çıkıp e, milletvekili yemininin hemen arkasından Kürtçe bir cümle söylediği zaman e, ortalık epey karışmıştı. Şimdi aradan on dokuz yıl geçti. Az önce ekranda da gördük. E, Kürtçe isimler geri geldi bölgede. E, grup toplantılarında Kürtçe konuşmasına e, B D P'li milletvekillerinin e, ses çıkarılmıyor. Genel kurulda dün Bülent Arınç'ın Kürtçe bir cümle söylediğini gördük. Onlar da bunun bilinmeyen bir dil olarak geçmesinden e, rahatsızlık duyuyorlar belli ki. Şimdi on dokuz yılda epey bir mesafe alınmış. E, bundan sonra alınacak mesafe için e, böyle bir takım zorlamalar gerekiyor ancak diye mi düşünüyorsunuz?
yani çünkü eğer biz mecliste iki kelime Kürtçe konuştuysak veya mahkemelerde ana dilimizde savunma yapmak istiyoruz denildiğinde bu yine seksen yıl önceki zihniyete çarpıyorsa demektir ki mevcut gelişmelerin çoğu aslında fiili bir durumun ötesine geçmiyor. Yani biz buradayız dediğimiz için kendimizi ifade edebiliyoruz. Yoksa yasal ve anayasal bir teminatı yok. Yarın herhangi bir hükümet, herhangi bir yönetim geldiğinde sizin böyle bir hakkınız yok diyebilir. Şu anki gelişmeler tamamen fiili gelişmelerdir. Dolayısıyla bunu anayasal ve yasal bir zemine oturtmak lazım. Şimdi parlamentoda yirmi milyon insanın ve yirmi dört saat yayın yapan bir Kürtçe televizyon varken halen bilinmeyen dil olarak geçmesi, mahkeme kayıtlarına bilinmeyen bir dil olarak geçmesi, bu ülkenin yetkililerini, Cumhurbaşkanlığı, A K P yetkililerini rahatsız etmiyor mu? Eğer ediyorsa niye yasal düzenlemeler yapılmıyor? Buna karşı kim direniyor? Onu sormak gerekir. Ama sürekli olarak Kürtçeyi, Kürtlerin mağduriyetini diğer toplumsal mağduriyetler gibi seçim malzemeleri yapmak, her seçim öncesinde, şimdi iki, yıl, iki gün önce biz Irak'taydık. Orada Kürt Federe Devleti'nde bölgesinde K D P'nin kongresine gitmiştik. Şimdi parlamentoda biz Kürdistan dediğimizde kıyamet kopuyor ama işte A K P'nin genel başkan yardımcısı da geldi. Irak Kürdistan'ı dedi, Kürt Federe Devleti dedi, Kürdistan dedi. Şimdi bu olguları seçim malzemesi yapmak, Kürtlere karşı kullanmak doğru bir yaklaşım değildir. Türkiye'de kendi gerçekliğiyle yüzleşmek zorundadır. Kürtleri tanımak, tanımlamak zorundadır. Yasal düzenlemeleri yapmak zorundadır. Böyle palyatif tedbirlerle evet belirli gelişmeler vardır. Bir arada artık konuşabiliyoruz. Ama parlamentoda bizim konuşmamızı parti kapatma gerekçesi olarak göstermek, geçmişteki parti kapatmalardan ders almamış olduğumuzu gösteriyor.
Bengi Bey,
İki gün önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi HADEP davasının haksız bir şekilde sonuçlandırıldığını beyan etti. Düşünce ve örgütlenme özgürlüğüne aykırı buldu Anayasa Mahkemesi'nin kararını ve daha önceki davalar da öyledir. Peki Türkiye sürekli olarak bunda ne ısrar ediyor? Yani parti kapatmakta, Kürtçeyi inkar etmekte, Kürtlerin kendisini ifade etmesinin önüne sürekli olarak uluslararası evrensel hukuka aykırı olarak niye engeller koymaya devam ediyor? Bunu sormak lazım Türkiye yönetenlere.
Bengi Yıldız,
Sizi kim zorluyor?
çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için, bağlandığınız için çok sağ olun. Bütçe görüşmelerine geri dönüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Çok sağ olun.
Doğrudur. Bütçe maratonu devam ediyor.
İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun.